Merhaba arkadaşlar. Bizim yaramazları çekeyim göstereyim size dedim. Susamışlar. Az önce su koydum. Hepsi banyo yapmış. Bak şunlar daha hala ıslak. O yüzden suyu arada veriyorum. Yoksa her tarafı batırıyorlar. Bunların işi gücü boğaz ve yaramazlık. Yiyorlar, çıkarıyorlar ve batırıyorlar. <clears throat> Bak. Aşağı yukarı bunlar bir haftalık oldular. Evin balkonunda strafor içinde bakıyorum ben bunlara. Sıcaklıkları gayet iyi. Bazen terliyorlar bile. Bir hafta daha tutup Akça çiftliğine katılacaklar. Bu da şekerimiz. O da meraklı mı? Kapıyı aç diyor bana. Kapıyı mı açayım? Evet, gitmek istiyor. Kapıyı aç diyor. Açayım kapıyı. Tamam. Gel. Gel hadi. Maşallah gelişimleri güzel şimdilik. Hasta yok. Cin gibiler. Bak bak bak. Islatmaya başladılar kafalarını. Bak bak. Yaramazlar. Fazla geldi mi? Gagalarını değil kafalarını sokuyorlar.
Sularını alalım. Bu kadar yeter. Biraz sirke karıştırdım sularını. Fazla üşütmeyelim, kapatalım. Evet. Bu da kuluçka. Bunlara da bakalım. Arkadaş kaz yumurtası vermişti. Onları atmıştık. Yalnız onlar tohumsuz çıktı. İki tanesini bilemedim. Şu an bekletiyorum. Bir sekiz on gün oldu sanırım. Yanında da boş durmasın diye yumurta da atmıştım. Bakalım ya nasip. İki tane mavi yumurta var ama biri tohumsuz. Diğerinde tohum görü gibi oldum. Diğerleri de aşağı yukarı dolu gibi. Bakacağız. Ya nasip. Kullandığım bu marka. Ben bunu ikinci el aldım. Letgo'dan. Deneme amaçlı aldım. Çoğu internette çıkımı olmuyor. Her e, kuluçka makinesine yorum yazmışlar ama bazı arkadaşlar da güzelce çekmişler. Nem, arayı, nem ayarı ile ilgili videolarını.
Onunla ilgili ben de şöyle yaptım. Tamamen su haznesini açık bıraktığımızda su çabuk kayboluyor ama birkaç delik deldik. Bir arkadaş da gördüm videoda paylaşmış. Bu şekilde bu sefer hemen su buharlaşmıyor. Biraz daha uzun süre kalıyor. O yüzden nemde bir problem yaşanmıyor. Onun haricinde zaten çıkıma yakın, çıkımı olduğu zaman nemler arttığı zaman şurada kapakları var. Bu kapakları açıyoruz. Şu an normalde şunlardan hava alıyor. Bir de alt taraflarında var delikler. Bu şekilde. Bıldırcınlarımızın yumurtaları da var. Geçen attım. Hiçbirinde tohum yokmuş. Hepsi boş çıktı. O kadar da fazla erkek bıldırcın var ama ne hikmetse ya dönemleri değil, bilmiyorum. Hepsi boş çıktı. Yumurtalarımız evde. Küçük kızım bunları yiyor. Kaynatıp kaynatıp yiyor. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hayırlı akşamlar herkese.